Geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Böyle nasıl desem minik oyuncaklarımı tanıtıyorum. Şimdi ilk başta buralar süs olduğu için burada bir tane limon şeyim var. Buraya süs olarak koydum. Bu arada arkadaşlar genellikle böyle değil. İlk başta kapağı böyle pardon arkadaşlar. Kapağı böyle arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Açtım. Normal bir cüzdan. Şimdi arkadaşlar içinden şöyle bir tane başlığım çıktı. Minik. Bir de şöyle bir tane böyle nasıl desem böyle bir başlık çıktı. Bir de bir tane karpuzlu başlık çıktı. Ay, alamadım. Bir de şöyle bir tane şey çıktı. Yine şununla böyle benzer. Şimdi arkadaşlar bunda bunun normalde böyle şurası çok küçük olduğu için mesela şunlara falan olur. Dur bir dakika arkadaşlar. Ay düşüyordum. Ay pardon arkadaşlar. Düşüyordum arkadaşlar, çok fena hem de. Nasıl desem. Şunlara filan takılır. Şu an bunun şeyi yok. Bunlara filan takılır. Hatta çok güzel olur onlara. Bu bunlara göre arkadaşlar. Şimdi diğerine geçiyoruz. Bir tane böyle eşek. Birazcık kötü olabilir. Bir de şöyle bir tane şeyimiz var. Bu birazcık kirli çünkü bayağı bir kullandım bunu, böyle boya falan ettim. Evet arkadaşlar, bunlar bu kadardı. Sizin fikriniz nasıl? En çok hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın. Hemen şöyle toplayalım. Arkadaşlar burada şöyle kapanıyor. Şimdi ay pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Arkadaşlar bugün hep düşürdük ya. Bugün birazcık sakarlığım tuttu galiba. Bir de şöyle bir tane unicorn'um var. Şuraya sığmadım. Şimdi arkadaşlar bu kendim yaptım. Puzzle'ı kendim yaptım. Mesela bu Toy Box'lardan çıktı. Ben bunu Toy Box'lardan yaptığım şeylerden yaptım. Ondan sonra böyle bir tane şey yaptım arkaya. Şimdi bunu alıyoruz. Şunu bir kaldıralım. Arkadaşlar kırılıyor ama kusuruma bakmayın. Ya kırılmıyor da böyle düşüyor. Şimdi açtık. Arkadaşlar şimdi bu böyle yapılıyor. Yüzük. Bir dakika arkadaşlar, yanlış taktım.
Böyle. Ondan sonra şöyle fısıldıyor, böyle alttan böyle şey yapıyorsun. Şöyle yapıyorsun ama içine su dolduruluyor. Ondan dolayı açıp kapatılıyor mesela böyle. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tane şeyimiz var. Brawl Stars karakteri var. Şimdi bir de şöyle şey var. Bu arada arkadaşlar ben bunların şeylerini yapıyorum. Adını unuttum ya. Adını unuttum, neyse hatırlayınca söylerim. Şimdi bir tane şöyle küçük bir tane şey var. Çok tatlı değil mi? Bence en beğendiğiniz bunu olacak. Bir de şu var. Bu da çok tatlı. Bir de arkadaşlar şöyle bir tane şeyimiz var. Bilye miydi neydi? Şu arkadaşlar bu arada bu süs. Yani ben bunu süs olarak koydum. Yuvarlandı. Sizin en beğendiğinizi ben soruyorum. Ay pardon arkadaşlar. <laughs> Alamadım. Kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomda bu kadardı. Siz nasıl buldunuz? En beğendiğiniz hangisi oldu? Yorumlara yazın. İki tanesini de ayrı ayrı okuyacağım. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. <laughs> Hoşçakalın. Öptüm. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yani din dong. Bay bay.